YDS sınavlarında iyi derece almak için Arapça seviye ne olmalıdır? Bize sıkça YDS sınavlarında iyi derece almam için seviyem ne olmalıdır, Arapça seviyem ne olmalıdır sorusu yöneltiliyor. Bu sorulara cevap vermiş olmak için böyle bir video hazırlamak istedik. Sınava girecek kişinin B2 Arapça seviyesini bitirmiş olması iyi olur. B1 seviyesinde olup Arapçası iyi olan kişiler de olabilir. Arapça dil bilgisi konusunu halletmiş olması umulur. Hızlı okuma yapabilmelidir. Yani sık sık metin okuması gerekir. Önceden çıkmış soruları çözmeye çalışmalıdır. Bilhassa paragraf sorularını, soru tiplerini görmelidir. Biz de zaten setimizde bunu amaçladık. Önceden çıkmış soruları çözerek ne tip sorularla karşılaşacağımızı, zorluk derecesinin nasıl olduğunu öğrencinin önceden görüp ona göre hazırlanması amacıyla bu seti hazırladık. Önceden çıkmış sorular önemli. Bizim çözdüğümüz sorular nasıl çalışmanız gerektiği konusunda size rehber olacak. YDS sınavları Arapça gazete, dergi, kitap rahat okuyup anlayacak kişilere hitap etmektedir. Çünkü lisansüstü bir sınavdır. YDS testlerinde başarının yüksek olabilmesi için kelime haznemizin, kelime dağarcığımızın zengin olması gerekiyor. Eş anlamlı sözcükleri iyi bilmek gerekiyor. İster İngilizce olsun, ister Arapça olsun. Genelde eş anlamlı sözcükler üzerinden bu imtihanlar başarı seviyesini ölçüyor. Hem eş anlamlı hem hangi harfi cer, hangi fiille kullanılır. Bu çok önem arz ediyor imtihanlarda. Dediğimiz gibi eş dizim sözcüklere hakim olmak, hangi fiillerin hangi harfi cerlerle kullanılıyor olduğunu iyi bilmek önem arz ediyor YDS sınavlarında. Bizim Arapça dil eğitim setimiz yan tarafta konular görülüyor. Başlangıç seviyesi, orta seviye, ileri seviye, B2 seviyesi, deyimlerle Arapça dersi, hadislerle Arapça dersi şeklinde devam ediyor. Bizim B2 ileri seviye sonuna kadar bu konuları hazmetmiş olmamız gerekiyor ki YDS sınavına hazır olabilelim.
Bu seti bitirdikten sonra YDS setimizde birinci bölümde 10 tane ders var. Bu 10 derste soru çözümü yapıyoruz. İlk önce birinci videoda soru tiplerini anlatıyoruz. Hangi soru tipleri geliyor? Genel olarak YDS'lerde, İngilizce'de de aynı şekilde. Bu konuda kısa bir bilgi veriyoruz. Daha sonra önceden çıkmış bir konu anlatılıyor. 16 numaradaki 13. YDS dersimizde ve 17 numaradaki 14. YDS dersimizde videonun sonunda paragraf çözümünde nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda kısa tiyolar verdik. Bunlara dikkat edelim. YDS setimizde 24. derse kadar olan kısımda YDS'de çıkmış soruları çözüyoruz. En sonda Haysu 22, 23, 24'te Haysu edatını anlatıyoruz ve aynı zamanda bununla ilgili çıkmış soruları da çözüyoruz. Setimizde çözdüğümüz sorular sizin için nasıl çalışmanız gerektiği konusunda örnek teşkil edecek ve size rehber olacak. Bunları çalışırken arkadaşlar not alın, not alarak çalışın. Üçüncü bölümde harficer alan fiilleri ele aldık. Hangi fiilin hangi harficerle kullanıldığı konusunda örnek cümleler verdik. Dördüncü bölümde Arapçadaki kelime zenginliğiyle ilgili örnekler verdik. Bütün kelimeleri almak diye bir şey zaten söz konusu olamaz. Ancak Arapçada mesela teşvik etti. Kaç tane teşvik etti? Bununla ilgili burada video karşımızda işte kırdı kelimesi, aldı kelimesi, bozuk kelimesi, çıkardı kelimesi, geçti kelimesi, bunların eş anlamlıları verildi. Kesti kelimesi nasıl kullanılır?
Tasaffuh kelimesi, takaşşuf kelimesi ele alındı. 5. 6. ve 7. bölümlerde ise gazetelerden kısa kısa haberler, her konuda kısa kısa başlıklar ve alt
الذكاء الاصطناعي، Yapay zeka.
Evet, son bölümde birçok haberden alıntı yaptık ve farklı konularda aldığımız örnek paragraflarla basın Arapçası konusunda kendimizi birazcık ilerletmeyi amaçladık. Basın Arapçasına hakim olmak YDS'lerde çok önemli çünkü. Burada geçen kelimeler, kelime öbekleri, bunları da yazarak çalışırsanız size çok faydalı olacaktır. Burada ek derslerle gördüğünüz gibi 70 kadar ders var burada ayrıyetten. Arkadaşlar, YDS'de hangi kaynak kitaplar elimizde olursa faydalı olur? Bu 12. 12 numaraya gidelim. Evet, tavsiye Arapça kitaplar var. Buradaki kaynaklara bastığınızda sizin bilgisayarınıza görsel inecek. O görsele bakarak şimdi bakalım birlikte. Sizin bilgisayarınıza inecek. Arkadaşlar 21 nolu, şu anda 21 nolu YDS Arapça dersinin kaynağında bütün şu ana kadar hangi videoda hangi içerik var o anlatılıyor. Üzerine basarsanız, o kaynağa bastığınızda bilgisayarınızda şu PDF olarak hangi derste hangi konular ele alındığı yazıyor. Hangi sorular çözülmüştür. Oraya basarsanız birinci derste ne çözülmüş, hangi konu çözülmüş görürsünüz. Burada kısaca yazdık. Biz olabildiğince sorularda geçen kelimeleri, bilinmeyen kelimelerle ilgili, edatlarla ilgili bol bol örnekler vererek konuyu pekiştirmeye çalıştık. Bir videoyu bir kere seyretmek yeterli olmayabilir. O yüzden not alarak anlayıncaya kadar bir videoyu seyrederseniz daha faydalı olur.
Arkadaşlar, biz bu YDS setimizde önceden çıkmış bazı soruları çözerek bu sınava nasıl çalışmamız gerektiği konusunda rehberlik etmek istedik. Aynı zamanda basın Arapçası ile ilgili sonda vermiş olduğumuz kısa paragraflarla da sizi modern metinlere alıştırmak istedik. Arkadaşlar, bize sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de ben bu seti bitirdiğimde YDS'den kaç puan alırım sorusudur. YDS sınavından kaç puan alacağınızı tahmin etmek istiyorsanız daha önceden çıkmış bir YDS testini sınav müddeti içerisinde çözmeye çalışırsanız aşağı yukarı kaç puan alacağınız ortaya çıkar. Biz bu setimizde size şu puanı alırsınız diye bir şey söylememiz söz konusu olamaz. Çünkü bu setimiz sadece size rehberlik edebilir.